Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncularımızdan özel bir video ile daha, özel bir paylaşımla daha yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem, müthiş görüntülerini, müthiş paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.